Edis Görgülü yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz doksanda Londra, İngiltere'de doğdu. Kendisi doğmadan önce ebeveynleri çalışmak ve eğitimlerini tamamlamak için Londra'ya gitti. Annesi bir kafede işletmecilik yaparken babası B B C Radyo'da çalıştı. Edis bir buçuk iki yaşlarındayken ailesi onu Türkiye'de büyütmenin daha doğru olacağına karar verdi ve Görgülü ailesi memleketleri olan İzmir'e yerleşti. Edis dört yaşında piyano dersleri aldı. Piyano kursunda piyanoyu çalmaktan ziyade doğaçlama şarkı söylemekle uğraştığını söyledi. Liseyi İzmir Özel Tevfik Fikret Lisesi'nde okudu. iki bin yedide bu okuldayken Expo iki bin on beş adayı olan İzmir'in tanıtılması için yapılan çalışmalarda yer aldı. Ayrıca İzmir Kent Orkestrası'nda solistlik yaptı. Bir müzisyen olmak isteyince ailesi önce okulunu bitirmesi gerektiğini söyledi. Bunun üzerine Galatasaray Üniversitesi İletişim Fakültesini kazanarak İstanbul'a yerleşti. Galatasaray Üniversitesi'ndeyken İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda kazanarak bu bölüme de başladı. Ancak iki okulu birden aynı anda okumakta zorlandığı için İstanbul Üniversitesi'ni bıraktı. İstanbul'a gelince albüm hazırlamak için hemen bağlantılar kurmaya çalıştı. Ancak başarılı olamadı. Bunun üzerine oyunculuk ajanslarına başvurdu. iki bin on bir iki bin on ikide Fox'ta yayınlanan Dinle Sevgili dizisinde Barış karakterini canlandırdı. Sonrasında iki bin on ikide Star T V'de yayınlanan Hayatımın Rolü dizisinde Uygar rolüyle yer aldı. Oyunculuk yaptığı bu yıllarda arkadaşlarıyla bir karaoke bara gitti ve burada eğlence amaçlı şarkı söylerken buradakilerin dikkatini çekti. Bu sayede menajerinden müzisyen olması yönünde teklif aldı. Menajeri Şebnem Özberk aracılığıyla ilk kez Kenan Doğulu'yla tanışarak çeşitli demolar kaydetti. Ardından Ozan Çolakoğlu ve Soner Sarıkabadayı ile tanıştı. Ozan Çolakoğlu ve Soner Sarıkabadayı ile tanıştığı ilk gün anlaşan Edis, P D N D Müzik ile albüm anlaşması imzaladı. Çolakoğlu ve Sarıkabadayı'ya hazırladığı pek çok şarkıyı dinletti. Bu şarkıların arasında Benim Ol'un Edis'in çıkış şarkısı olması kararlaştırıldı. Söz yazarlığını ve besteciliğini Edis'in yaptığı Benim Ol bir Aralık iki bin on dörtte P D N D Müzik aracılığıyla single olarak yayımlandı. Benim Ol'un klibinde Hepsi üyesi Cemre Kemer Edis'e eşlik etti. Şarkı Türkiye'deki radyo ve televizyonda çalınma verileri esas alınarak oluşturulan Müzik Top Türkiye resmi listesinde üç hafta üst üste iki numarada yer aldı. Edis, Benim Ol'u tanıtmak için üç Adam, Güldür Güldür ve İşte Benim Stilim dahil olmak üzere çeşitli programlara konuk oldu. Ayrıca kırk ikinci Altın Kelebek Ödülleri'nde sahneye çıktı.
otuz Mart altı Nisan iki bin on beş haftasında Türkiye'nin Google'da en çok aradığı isimlerden biri oldu. Edis'in çıkışı, çıkış şarkısı ve dansları pek çok kişi tarafından başarılı bulundu. Hürriyet'ten Ali Tufan Koç Edis için aranan taze kan dedi. Edis otuz bir Mart bir Nisan'da Kansersiz Yaşam Derneği tarafından yapılan Alışveriş Yaşatır etkinliğine bazı özel eşyalarını bağışlayarak destek oldu. Bu eşyaların satılmasından elde edilen gelir kanser hastası çocukların tedavisine destek olmak üzere kullanıldı. Şarkıcı iki Mayıs'ta Soner Sarıkabadayı ile birlikte Bostancı Gösteri Merkezi'nde sahneye çıkarak ilk konserini verdi. on dokuz Mayıs'ta ise Sultan Gazi'de sahne aldı. Ancak kendisini daha yakından görmek isteyen hayranlarının sahneye hücum etmesi üzerine sahne çökme tehlikesi geçirdi. Bu yüzden konseri yarıda kesti. on Temmuz'da ikinci single'ı Olmamış mı'yı yayınladı. Ocak iki bin on altıda Her Şey Aşktan filmi için kaydettiği Vay ve Ağustos'ta Türkiye'de iki numaraya kadar yükselen Dudak single'ını satışa sundu. Ekim'de giyim perakendecisi DeFacto'nun bir reklam filminde oynadı. Yıl sonunda D M C ile kayıt anlaşması imzaladı. Bunun üzerine halen P D N D ile anlaşmasını sürdüğünü belirten şirketin sahibi Soner Sarıkabadayı tarafından kendisine otuz bin liralık tazminat davası açıldı. Edis Haziran iki bin on yedide beşinci single'ı Çok Çok'u D M C ve Felix etiketiyle piyasaya sürdü. Şarkı Türkiye'de iki numaraya kadar yükseldi ve kırk dördüncü Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi klip ile yılın şarkısı kategorilerinde aday gösterildi. Aralık'ta ilk kez canlı dijital konser verdi. Bu konserde kendisine Fatma Turgut ile Ozan Çolakoğlu da eşlik etti. Şarkıcının ilk stüdyo albümü An D M C etiketi Mart iki bin on sekizde piyasaya sürüldü. Albümün çıkış şarkısı Roman Türkiye'de liste başarısı yakalayarak dört hafta üst üste bir numarada kaldı. Aynı dönemde şarkıcı Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu Türkiye Ofisi'nin sözcüsü oldu. Ve bir milyon değerinde anlaşma imzalayarak içecek markası yedi günün reklamlarında oynadı. Ayrıca Yıldız Tilbe'ye saygı albümü Yıldızlı Şarkılar için Buz Kıran şarkısını seslendirdi ve Emina ile düet yaptığı Güzelliğine single'ını çıkardı. Yıl sonuna gelindiğinde Telif Metre tarafından paylaşılan bilgilere göre Edis iki bin on sekizde Türkiye'de radyo ve televizyonlarda en çok çalınan üçüncü erkek şarkıcı oldu.
iki bin on dokuzun başlarında Edis'in Mastercard Türkiye için bir promosyon şarkısı üzerine çalıştığı açıklandı. Paha Biçilmez Bir Şey Başlat adlı şarkı Şubat iki bin on dokuzda müzik videosu ile birlikte yayınlandı. Head and Shoulders ile bir sözleşme imzaladıktan sonra Edis, Onur ile birlikte Efsane Sensin şarkısını yazdı ve hazırladı. Şarkı Mayıs iki bin on dokuzda Gülşen Aybaba'nın yönettiği bir müzik videosu ile yayınlandı. Ekim iki bin on dokuzda ayrıldı. Menajeri Edis'e üç buçuk milyon liralık tazminat istemiyle dava açtı. Nisan iki bin yirmide pop ve urban tarzında Perişanım single'ı Pam and D M C tarafından dijital platformlarda yayınlandı. Ağustos'ta Gülşen'in Nirvana şarkısında eşlik etti. Edis bugüne kadar üç Radyo Boğaziçi Müzik Ödülü ve iki Altın Kelebek Ödülü dahil birçok ödül aldı. Edis gitar ve piyano çalabiliyor ancak kendisini profesyonel olarak tanımlayamayacağını belirtiyor. İlk şarkısı Benim Olun Batı tarzı bir pop havası var. Aynı zamanda Hürriyet'ten Onur Baştürk'e göre bin dokuz yüz doksanların müziğini de çağrıştırıyor. Edis ilk şarkısını muhtemelen ilgi çekmek amacıyla on yaşındayken yazdı. Yaşı ilerlediğinde bu sözleri tekrar inceledi ve bir çocuk için gayet başarılı olduğuna karar verdi. Michael Jackson, Sezen Aksu ve Tarkan hayranı olduğunu söyledi. Çocukluğunu Barış Manço, Britney Spears ve Justin Timberlake dinleyerek geçirdi. Manço için çocukluğumda büyük etkisi var, unutamadım onu dedi. Ayrıca Batı ve Doğu müziğini de birleştirmeyi hedefliyor. Edis Görgülü on iki yıl boyunca Aylin Önce ile bir dargın bir barışık aşkını sürdürdü. Edis geçtiğimiz yıllarda bizimkisi on bir yıldır kopmayan bir bağ. Ayrıldığımız dönemler olsa da dayanamayıp birbirimize döndük. O hayatımdan hiç çıkmayacak açıklamalarıyla gündeme gelmişti. Ünlü şarkıcının şu anda bir ilişkisinin olmadığı biliniyor.